Bu videoda sizlerle birlikte zip ve rar halindeki dosyaları dışarıya nasıl ayıklayabiliriz? Veya zip ve rar halindeki dosyaları nasıl oluşturabiliriz? Bunu öğreneceğiz. İlk olarak bunu yapmak için bilgisayarımızda bir programın yüklü olması gerekiyor. Siz bilgisayarı yeni aldıysanız bu program içerisinde yüklü olmayacaktır. Bunun yüklü olup olmadığına bakmak için de şöyle klasörü buradan alalım. Üzerine gelip sağ tıklayalım. Bakın gördüğünüz gibi burada normal şartlarda dört tane seçenek oluşacak kısa yol. Arşive eklemek veya arşivden çıkarmakla ilgili ama şu anda yok. Çünkü bilgisayarımızda gerekli olan bu program yüklü değil. İlk olarak yapmamız gereken programı yüklemek. Eğer Windows kullanıyorsanız en iyisi WinRAR'dır. İsminin RAR olduğuna bakmayın. Zip dosyalarını da ayıklayıp yapmaya yarayan bir program. Ben bunu daha öncesinde indirdim. O yüzden şöyle masa üstünde bunu görebiliyoruz. Tabii ki size nereden indireceğinizi göstereceğim. İndirme işlemi için demrep nokta com sitesine giriş yapmanız gerekiyor. Bu sitenin linki videonun açıklama bölümünde mevcut. Oradaki linke tıkladığınızda buraya geleceksiniz. Buradan şöyle aşağıya doğru indiğimizde bakın burada ilgili butonun olduğunu görmekteyiz. Bu butona tıklayıp indirmeyi buradan yapacaksınız. Butona tıkladıktan sonraki bazı adımlarda burada bahsediliyor. Buradan indirme işlemini gerçekleştireceksiniz. Şu anda tekrardan bir yüklememe gerek yok. Çünkü ben daha öncesinde bakın gördüğünüz gibi indirdim burada. Şimdi bunu aşağıya doğru atabiliriz. Şöyle atalım. WinRAR'ın kurulumunu yapmak için ilk olarak e, dosyanın üzerine gelip çift tıklıyoruz. Burada bizden izin istiyor. Evet diyerek izni veriyoruz. Yukarıya baktığımızda hedef klasör seçimi yapacağız. Burada kendisi varsayılan olarak C'nin içerisindeki program dosyanın içinde bulunan e, içine bir tane klasör oluşturuyor WinRAR isminde ve oraya yükleme işlemini tamamlıyor. Kurulumu yapıyor. Dilerseniz bunu buradan göz at deyip değiştirebiliyorsunuz ama ben değiştirmeyeceğim. Varsayılan olarak kullanacağım. Aşağıda kullanıcı sözleşmesi var. Bunu böyle aşağıya doğru inip bakacağız. Ha bu arada yukarıda kırk günlük bir test dönemi e, olarak kullanılabileceğini söylüyor ama daha sonrasında kullanmanıza herhangi bir engel e, oluşturmuyor yani. Kullanmaya devam edebiliyorsunuz istediğiniz kadar. O yüzden burada kırk gün yazdığına aldanmanıza gerek yok. Aşağıya doğru iniyoruz ve buradan da yükle butonuna tıklıyoruz.
Şu anda burada e, ilgili e, uzantıların seçimiyle, yani seçimini yapmamız isteniyor. Benim kullandığım RAR ve zip. Bunun ikisinin seçili olması yeterli. Diğerleriyle herhangi bir e, işim yok. Çünkü ben bu formatları kullanmıyorum zaten. E, benim için önemli olan RAR ve zip. Fakat e, siz buraya bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Bu şekilde varsayılan olarak bırakabilirsiniz. Daha sonra dilerseniz masa üstüne bir kısa yol oluşturabilirsiniz. Kısa yol oluşturmak için buradaki kutucuğu işaretlemeniz yeterli. Ama kısa yola da ihtiyacınız olduğunu söyleyemem. Çünkü zaten siz gelip de burada bunun üzerine, yani normal bir klasör diyelim bu. Bunun üzerine gelip sağ tıkladığınızda zaten buraya kısa yolu oluşmuş olacak. O yüzden masa üstünde veya başka bir yerde bir kısa yolunun pek bir anlamı yok. O yüzden bu kutucuğu işaretlemeniz gerekmiyor. Sonrasında buradan tamam diyoruz. Ve buradan da bitti butona tıkladığımızda işlem tamamlanıyor. Bizi yüklenen alana gönderdi. Bakın buraya bir kendisi kısa yol oluşturmuş. O masa üstüne oluşturmak için bize soruyordu. Buraya oluşturmuş. Kısa yoluna pek gerek yok zaten. Kapatalım bunu. Şimdi WinRAR nasıl kullanılır? Bunu öğrenelim. İlk olarak dilerseniz klasörü zip haline getirelim. Sonrasında da zip'ten dışarıya çıkaralım. Bu şekilde her ikisini de öğrenmiş oluruz. Klasörleri arşiv haline getirmek için biz buradaki abone ol klasörüne bu işlemi uygulayacağız. Üzerine gelip sağ tıklıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi biraz önce olmayan seçeneklerimiz buraya geldi. Çünkü programın kurulumunu yaptık. Kurulum yaptığımız için buraya da kendiliğinden bahsettiğim kısa yollar oluşmuş oldu. Burada arşive eklemek için, yani zip veya rar haline getirmek için arşiv ekle seçeneğine tıklıyoruz. Yukarıda e, istersek buna bir isim verebiliriz. Hatta şöyle isim de verelim. Mesela bunu ne yapalım? Kanala abone ol şeklinde değiştirebiliriz. Normal şartlarda bu şekilde boşluk bırakmadan yapmanız önerilir. Ama şu an için e, burada biz boşluk bıraksak da herhangi bir sorun oluşmayacağı için bu, tekrardan bu tireleri kaldırabiliriz. Burada üç tane farklı seçenek var. Bir tanesi RAR, RAR dört ve zip. Burada arşivlerken klasörleri zip olarak arşivlemenizi öneririm. Neden derseniz, eğer siz gidip de RAR olarak arşivlerseniz daha sonra farklı bir bilgisayarda dosyayı açmak istediğinizde size arşiv hatası verecektir. Tabi bilgisayarınızla eşdeğer olur, uyum sağlarsa herhangi bir sorun oluşmaz ama genel olarak e, RAR olarak arşivlediğinizde bu tarz sorunlarla karşılaşılıyor.
O yüzden zip olarak seçip klasörleri zip olarak arşivlemenizi öneririm. Daha sonra buradan yapmamız gereken tamam demek ve gördüğünüz gibi zip formatındaki dosyamız buraya geldi. Bakın üzerine geldiğimizde de e, zip olduğunu görebiliyoruz. Bunun bazı avantajları var. Nedir? E, megabaytında azalma yapar. Mesela bakalım ne kadarlık bir azal-, azalma yapmış. Bu on birmiş. Bu da on nokta üç. sıfır yedilik bir azalma olmuş. Çok fazla değil ama yine de iyi bir rakam. Şu anda biz ne yapmış olduk? E, bunu sıkıştırılmış dosya haline getirmiş olduk. Şöyle çift tıklayalım, bakın farkını görelim. Bunu kapatalım. İçinde bir tane klasör var. Klasörün içerisine girdiğimizde bu şekilde görebiliyoruz. Bunu kapatalım buradan. Eğer siz, e, dosya indirdiyse, yani program indirdiyseniz, farklı bir program diyelim. O programı bu şekilde eğer size zip olarak verdiyse kurulum bu şekilde içine gelip de setup'ını çalıştırıp yapamazsınız. İlk olarak sizin dışarıya çıkarmanız gerekiyor. O yüzden arşivden çıkarmak da önemli bir işlem. Size nasıl çıkaracağınızı da şimdi göstereyim. Bu klasörü buradan, e, Shift Delete yapıp silelim. Çünkü bunun içerisinde de aynısı olduğu için aynı isimde yine çıkmış olacak. E, sorun teşkil etmesin. Buradan yenile diyelim. Zip'i dışarıya çıkarmak için üzerine geliyoruz ve sağ tıklıyoruz. Bakın gö-, biraz önce klasörün üzerinde arşiv oluşturmayla ilgili burada dört tane kısa yol oluşmuştu. Arşivlenmiş bir dosyanın üzerine geldiğinizde de dışarıya ayıklamayla ilgili dört tane kısa yol oluştuğunu görüyorsunuz. Buradan yapmamız gereken, bu zip de olsa rar da olsa fark etmez. Buraya ayıkla deyip işlemi tamamlayacaksınız. Bakın hızlıca tamamlandı ve buraya geldi. Bu şekilde, e, WinRAR sayesinde arşiv halindeki dosyaları dışarıya çıkarabiliyorsunuz. Videomuz buraya kadar. Videoyu beğendiyseniz başlığın altında bulunan beğen butonuna mutlaka dokunun. Yüklediğim yeni videolardan da haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz.